Benim bütçem, benim kararım kitapçığında Kuştepe bandında iki tane sağlık aracı alınması ile ilgili bir madde var. Bununla ilgili nasıl bir çalışma yapılmıştır? Teşekkür ediyorum, saygılarımı arz ediyorum. Hayırlı toplantılar diliyorum.
7 spor salonumuz var. Bir havuzumuz var. Bir de stadyumumuz var Yusuf Tuna. Bu stadyumumuzda Nişantaşı Spor Kulübümüz 12 günlük bir kamp yaptı. Daha sonra Kuştepe Spor Kulübümüz kampa girdi. 8 veya 10 Kadir Bey daha bir iyi biliyor, kulüp yöneticisi olduğu için kamp yaptı. Biz buraları yeniledik, koltuklarını yeniledik, stadı yeniledik. Buraların belli bir giderleri var. Ayrıca 7 tane spor salonumuz, havuzumuz ve stadyumumuzda çalışan personelimiz var. Tabii ki yani bu rakam gerçekten düşük, 8 milyon. Yani o kadar yüksek bir rakam değil. Ama personelimize verdiğimiz ücretlerin yüksekliğinde ve ben bunları da size söyleyeyim. Ödül ikramiye dağıtılıyor.
Spor kulüplerine ödül ikramiye dağıtılıyor değil mi?
Evet, başarılı olan sporculara dağıtılıyor.
Evet. Evet.
Yasada kaynaklanan birlik kuruluşları, amatör spor kulüpleri ve bireysel sporculara nakdi ve aynı yardım yapılıyor. Bu kanunda kaynaklanan bütçenin binde 12'si. Bu da topladığımızda makul bir ölçüye geliyor.
Şimdi Bal Ligi'nde Nişantaşı Spor Kulübümüzün kuralları çekildi. Süper Amatör'de de Kuştepe Spor Kulübümüzün kuralları çekildi. Ayaz Ağa'nda 12 gün Nişantaşı Spor Kulübümüz, 9 günde Kuştepe Spor Kulübümüz kamp yaptı. Ben kulüplerimiz adına hem o kulüplerimize başarılar diliyorum hem kulüplerimiz adına başkana ve yönetimine teşekkür ediyorum.
Ben göreve geldiğimde 8 tane kreşimiz vardı. 9. kreşimizi Halil Rıfat Paşa'da açtık. Son derece modern bir kreş açtık. Evet, davul zurnayla açılışını yapmadık. 80 tane çocuğumuza hizmet veriyor. Engelli çocuklarımız için de bir sınıf oluşturduk. Kuştepe'de hazırlığımızı yaptık ama pandemi engel oldu. Yakın tarihte Kuştepe'de, Esentepe'de, Gülbağ'da da kreşlerimizin yerleri belli, yapmaya başlayacağız. Şimdi Kadir arkadaşıma teşekkür ediyorum. Sorularının tamamı bir yanlış bilgi vermemek üzere önümüzdeki hafta ya da önümüzdeki ay toplantıda aktarmak isterim. 2000 metre tül yağmur suyu kanalı döşenecek. Bugüne kadar Şişli'de ciddi olarak yine Kadir arkadaşım Kuştepe'de oturanlar iyi bilir. İnönü Caddesi Kuştepe'nin ana arteri 25 yıldır benim bildiğim, orada yaşıyor arkadaşım doğma büyüme, o çok daha iyi biliyor. Bu mahallede bir tek yağmur suyu ve foseptik çalışması yapılmamış.
Yeraltı çalışmalarını tamamladık. Biraz meşakkatliydi. Komşularıma buradan anlayışlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bazı komşularımız üzdük, uzadı diye. Şu anda gezip görmenizi isterim. İnönü Caddesi camiden başlamak üzere son noktasına kadar çağdaş bir cadde, yaşlılarımızın, çocuklarımızın yürüyeceği, esnafımızın rahatlıkla satış yapabileceği bir mekan haline getirdik ve orada Kuştepeli komşularımın yararlanmasına sunduk. Bir müjdeyi daha vereyim. Bu dönem bu parkların birçoğuna öncelikle Kuştepe'den başlamak üzere kütüphane yapıyoruz parkların içerisine. Kullanılmayan otobüslerimiz var. Bu otobüsleri kütüphaneye çeviriyoruz. Şimdi hazırlıklarımız tamamlanıyor. İlkini de Kuştepe'deki parka koyacağız. Yani o yüzden buradan da komşularıma böyle bir müjdeyi vermiş olayım.